Tokyo Banana yapıyoruz.
Japonya'da Tokyo Banana diye bir şey yemiştik.
Japonya'ya gitmedim. Tokyo Banana yemedim.
Bütün ekip bayılmıştı.
Ve bir ekibim yok. Ama bayılacağıma eminim.
Herkes hediyelik olarak götürdü. Ben şimdi kremasını yaparak işe başlıyorum.
Hediyelik değil, kendimlik yapacağım.
Bir muzu ezdikten sonra içine diğer malzemeleri ekliyorum.
Bir adet büyük boy muzu çatalımızla ezelim. Bir yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı nişasta ve vanilyamız olmadığı için vanilin, yarım su bardağı süt ve tabii ki biraz tuz. Sanırım bu kap karıştırmaya uygun değil. Olsun, şansımızı zorlayalım.
Aslında basit bir muhallebi yapacağız.
Benimki daha çok bebek lapasına döndü. Sanırım süzersem tüm sorunlarım çözülecek.
Burada muzu karartmamak için biraz hızlı davranmanız lazım.
Kararmaması için hızlıca muhallebiye çevirelim. Gerçekten bayağı muzlu puding kokuyor. Kıvam almaya başladı. Ne kadar pişireceğiz? Hiç fikrim yok. Herhalde bu kadar yeter.
Benimki birazcık karardı.
Bunun üzerine streç film koyarsam yanar. O yüzden alüminyum folyo koyuyorum. Umarım zehirlenmem. Kenara alalım.
Şimdi yumuşacık bir pandispanya hamuru hazırlayacağız. Bunun için yumurtanın beyazlarını ayırdım. Bir tutam tuz ekleyip çırpmaya başlıyorum.
Keki için 2 yumurta beyazını ayıralım. Benimkisi 3 beyaz oldu. Diğer beyazı çöpe atamadım. Bir tutam tuz.
Toz şekeri ekleyerek böyle katı bir kıvam olana kadar çırpıyorum.
3 yemek kaşığı toz şeker ve karıştıralım. Katı bir kıvam olması bir ömür sürecek. Sanırım katı bir kıvam aldı. Dökülmüyor.
Köpüren beyazların içine sarıları da ekleyip çırpıyorum.
Sarıları da ekleyip biraz daha çırpalım.
Sonra kuru malzemeleri ekliyorum.
Sonrasında kuru malzemeleri ekleyelim. 2 kaşık un, 1 kaşık nişasta.
Kenarda erittiğim tereyağı ile sütü karıştırıp bunu da hamurun içine ekleyeceğim.
Şunu eriteceğim. Tereyağımız hazır. Buna biraz süt ekleyelim. Tereyağı süt karışımımızı da ekleyelim.
Ve bu sefer çırpmıyorum. Sadece spatula ile karıştırıyorum.
Ben burada spatula olmadığı için mikserle karıştırıyorum. Hele şükür hazır. Makine alev alıyor şu anda.
Tepsiye hamuru döküp ince ve dengeli bir şekilde dağıtıyorum.
Beşinciye kullandığım yağlı kağıdın üzerine harcımızı döküyorum. Spatula ile sıyıralım. Biraz köşeleri dağıtalım biz de.
Ve pişiriyorum. Zaten çok hızlı bir şekilde pişiyor.
180 derece fırında pişirmeye.
Kenarlarını düzeltiyorum çünkü benim tepsim büyük gelmiş. Şimdi kekin kızaran kısımlarını temizliyorum.
Ben kekin kızaran kısımlarını temizlemeyeceğim.
Keki eşit parçalara böldükten sonra içine muz kremasını sıkıyorum.
Ben büyük bir muza benzemesini istediğim için şöyle uzunlamasına keseceğim. İçine bence muz kremasını sıkmama gerek yok. Ben direkt şöyle boşaltacağım.
Sonra da streç filmle bu şekilde sarıp kalan kısmı kesiyorum.
Kekimizi streç filmin üstüne koyalım ve saralım. Bol krema yapayım dedim. Taşan krema oldu.
Kenarlarını da böyle kapattıktan sonra bir saat kadar buzdolabında dinlendiriyorum.
Tamam, bu böyle muza benzeyecek. Bir saat kadar buzdolabını dinlendirelim.
Yani görüntü %100 benzemese de tadı %80-90 yakındı.
Benimkisi bence biraz fazla muza benzedi. İstediğimiz ayarı tutturmuş olabiliriz. Yine açalım ve bakalım. Açınca nasıl gözüküyor. Tam muz soyar gibi kabuğunu soyalım. Bence bayağı başarılı.
Kekim yumuşacıktı ve çok lezzetliydi.
Hadi gelin tadalım ve puanlayalım. Benimkinin içi bence daha çok benzemiş. Tokyo'ya gitsem maksimum alabileceğim keyif bu kadar olurdu. Biraz daha bol yaparsanız farklı zamanlarda diyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Bu tarife puanım 10 üzerinden 9.7. Deneyin.